Ayaklarını yıkadım. Açtın mı?
Hı hı.
Tamam gayrı.
İşte ayaklarını pasparlak yıkadım. Kimin kızı böyle ayak yıkar? Ben yörük olmasam bu ayakları yıkan, yıkayan olmaz.
De gidi gari koca yörük de.
Benim kızım.
Ee, koca yörükler böyle anasının ayağını yıkar. Hey. Yeter mi?
Ah Emineciğim ah.
Yeter yeter. Yeter gayrı Gülsüm.
Ah rahmetlik babam olsaydı onun ayaklarını da yıkasaydım.
Ah dizler kıpırındı, dizler diz.
Ay.
Koca yörük o suyu nereye dökeceksin?
Şöyle dersin bak toprağa şöyle edersin. Heh. Tozlar böyle yapışır. Bunu da içini yıkarız.
O, oraya da mangal mı yaktın?
E, mangal orada pişiyor. Anacığımın ayaklarını da yıkadım.
Ay.
Bak şimdi, şimdi şuraya bak. Nasıl bak ayrı bez aldım annemin ayakları için. Anamın.
Ana.
Bak. He.
Görsün işte kızlar, oğlanlar görsün.
Böyle millet görsün anasının ayaklarını böyle anasını üzmesinler. Ana baş tacıdır. Ana, ana cennetle cennet anaların ayağındadır.
Ha, ben de dedim benden önce dedin.
Hele abiler
Anacığımın ayağını bir de öperim anamın ayağını.
Abo.
He. Böyle herkes baksın anasının ayağını böyle etsin. Hı.
ha.
Salla gayrı ana.
Ha.
Ha.
Şöyle. Heh. Anam benim ya.
De.
Ana gibi var mıdır ya? Ana gibi.
Ana, da-
Ya,
Ana diyar.
ana gibi yar olmaz.
Ana diyardır.
o kendileri getir.
Anacığımın ayaklarını.
Yer getir bana.
Koy ana koy ayacıklarını koy.
Ah, keyif.
Allah anam benim. Bacakları sakat anamın da.
Keyfe bak yar valla.
Ameliyat oldu da. Bir de kolonyayla böyle şey yapalım.
Etme gayrı yeter.
Ayaklarını şöyle bakım yapalım.
İyi gayrı tamam tamam bitti.
Ee, vallahi bu anamın ayağı olmasa biz bu dünyada olabilir miydik böyle
Ya.
Vallahi ayaklar neler.
ayakta?
Topuk diken oldum da neler çektim.
Evet. Getir ellerine getir bir de.
Boyuna getir.
Ay sarı sarı bilezikleri bile var anamın.
Vardır.
Te.
<laughs>